Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün prenses kurabiyesi yapacağım. Çok güzel bir kurabiye. Özellikle büyüklerin çok seveceği, çayın yanında çikolatalı sevenler için güzel bir kurabiye. Evet, kurabiyemin malzemelerine geçelim. iki yüz gram tereyağım, üç su bardağı unum, yarım su bardağı şekerim, toz şekerim, bir paket şekerli vanilim ve bir tane yumurtam var. Şimdi yapılışına geçiyorum. Ben tereyağımı aldım yoğurma kabıma. Bir tane yumurtamı içine kırıyorum. Şekerimi ilave ediyorum, yarım su bardağı. Bir paket şekerli vanilin ilave ettim. Yoğurmaya geçiyorum. Evet, unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, üç su bardağı unumun hepsini kullandım. Hamurumu yoğurdum. Hamurum yumuşak bir kıvam oldu. Bu şekilde. Şeklini kolay verelim diye. Şimdi yapma aşamasına geçiyorum. Yağlı kağıdımın üzerine hamurumu aldım. Elimle biraz bastırıp ikinci yağlı kağıdımı da üzerine seriyorum. Oklava yardımıyla. Evet arkadaşlar, hamurumu incelttim.
İsterseniz bir e, pasta aparatıyla ya da bir su bardağıyla bu şekilde kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu açmaya geçiyorum. Yağlı kağıdımı aldım. Elimle biraz bastırıyorum. İkinci yağlı kağıdımı üzerine aldım. Oklavayla inceltiyorum. Şimdi isterseniz bir hamur kesme aparatıyla ya da böyle su bardağıyla şekil veriyorum. Bir bıçak yardımıyla kurabiyelerimizi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyemi fırına veriyorum. yüz seksen derecelik önceden ısıttığım fırınıma kurabiyelerimi verdim. Evet arkadaşlar, kurabiyemin kremasını yapmaya geçtim. İki buçuk bardak su bardağı sütüm var. Ocağımın altını açtım. Bir çay bardağı nişastam, bir yemek kaşığı unum, bir Türk kahvesi fincanı dolusu toz şekerim var. Hepsini çırpıyorum ve koyulaşana kadar pişiriyorum kremamı. Evet arkadaşlar, kremam katılaştı. Ocağımdan alıyorum ben bunu. Ve krem şantisini, margarinimi, şekerli vanilimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, yetmiş beş gram margarinim var. Margarinim eriyene kadar bunu karıştıracağım. Evet arkadaşlar, kurabiyemin üstünü süslemek için çikolata sosuna geçtim. Benim burada yarım su bardağı kremam var. Tencereme ilave ediyorum kremamı. Ocağımın altını açıyorum. Krema sıvılaştığı andan itibaren bitter çikolatalarım var. seksen gram. Onları ilave ediyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum. Kremamızı kaynatmadan bitter çikolatalarımızı ilave etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremamı aldım bir cam kabıma. Kremam soğudu. Mikserle pürüzsüzleştirene kadar çırpıyorum. Bu şekilde.
İçine bir paket vanilya, bir paket de krem şanti ve biraz daha çırpıyorum. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimizi hazırladık. Şimdi prenses kurabiyemizin yapma aşamasına geçtik. Kremamı çırptım. Bu şekilde. Üzerine bir tane daha kurabiye. Ben ceviz ve pasta süsü hazırladım. Dilerseniz siz fındık ya da Hindistan cevizi, başka bir şey arzu edebilirsiniz. Bu şekilde kenarlarını cevizlere buladım. Servis tabağıma aldım. Ve aynı işlemi tekrar yapıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyemi yaptım. Bitti prenses kurabiyelerim. Şimdi üzerine çikolata sosundan bu şekilde koyuyorum. Ben bitter çikolatası kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Dolu buzdolabında yarım saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, prenses kurabiyelerim bitti. Sunuma hazır. Evet, şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.